Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber cilt bakımında önemli bir adım olan yağ bazlı temizleyiciler hakkında konuşacağım. İsterseniz hemen başlayalım. Şöyle ki yağ bazlı temizleyiciler nedir derseniz, yağ bazlı temizleyiciler güneş kremi, makyaj gibi cildin gün içerisinde kirlenmesi diyelim, yani bir nevi gün içerisindeki buluşan tozlardan, kirlerden, cilt bakımından sonraki uyguladığımız aşamalardan sonra temizlememiz gereken bir adım diyebiliriz bunu. Buradaki amacımız nedir? Bizim cildimiz gün içerisinde çok fazla kirlendiği için tabiri caizse. Bu sebepten dolayı bizim onu az da olsa bir nevi temizlik amaçlı yapmamız gereken bir adım diyebiliriz. Kimler yapamaz? Roz hastaları biraz cildi zorlayacağı için onlar yapamaz. Ondan ziyade kimler yapamaz diyebiliriz? Hassas ciltler. Çok çok hassas ciltler. Çünkü bakımda yağ bazlı temizleyicinin içerisinde cildi yorabilecek aşamalar olabilir ve ondan ziyade zaten iki aşamalı, çift aşamalı temizlik dediğimiz için iki aşamalı bir uygulamalar yapacağımız için bizim burada dikkat etmemiz gereken kısım cildi çok yormamak. İşte roza hastaları olsun, ondan ziyade Roaccutane tedavisi vesaire gören kişiler de varsa onları da bu yöntemi biraz eleyebilirler bir zaman sonrasında, belli bir zaman sonrasında devam edebilirler. Çünkü biliyorsunuz ki bunlar cildi yorduğu için bu tarz hastalıklardan sonrasında kişilerin daha hassas davranmaları gerekiyor. Bu aşamada neler kullanabiliriz? Mesela sular kullanabiliriz. Ben henüz kullanmadım ama katı formda yağ bazlı temizleyiciler kullanabiliriz. Ondan da ziyade sıvı formda da bu tarz Cosmed'in gibi ya da Yves Rocher'ın şu tarz bulunan yağ bazlı temizleyici, sıvı formdaki yağ bazlı temizleyicilerini de uygulanabilir. Buradaki önemli olan kısım nedir? Cildimizi güzel bir şekilde arındırması. Yani biz bunları mesela su da dahil olmak üzere, yağ bazlı temizleyiciler de dahil olmak üzere buradaki asıl amaç bunları uyguladıktan sonra cildi tekrardan bir yıkamamız gerekmesi ki ardından su bazlı temizleyici uygulayacağız. İki aşamalı temizliğin amacı budur. Yani ilk önce makyaj kalıntılarını, güneş kremi kalıntılarını temizlemek, daha sonrasında ise su bazlıyla bir nevi durulama aşaması diyebiliriz. Bu arada bu tarz miseler sular olsun vesaire bu tarz belirtilen yani yağ bazlı temizleyiciler de aynı şekilde bu tarz ürünler olduğunda mutlaka yıkanması gerekiyor. Bunlar bir tonik değil. Yağ bazlı dışındakileri mesela suları kastedersek de bunlar bir tonik olmadığı için aynı zamanda biz bunları yüzümüzde bırakmamalıyız. Çünkü içerik listesine bazen birçok kişi dikkat etmiyor ki şöyle bir durum da var. İçerik listelerini öğrenmek için yeni bir video yükledim birkaç gün öncesinde. Tahminen 3 gün öncesinde olması gerekiyor. Ona bakabilirsiniz. Yukarıya bir yere bırakırım. Önemli olan kısmın ne olduğunu söyledik. Cildimizi arındırması. Yani temizleyici ürünler ciltte kalmamalı. Yani yıkanıp ardından nemlendirici, tonik vesaire uygulamaları yapılmalı ki unutmayın ya bazı temizleyiciden sonra cildinizi yıkamazsanız ve ardından hemen nemlendirici vesaire uygulamalara geçerseniz, yani su bazlıya geçmeden önce, bu arada sizin yaptığınız tek sorun şu olur.
Cildimi ben nasıl sivilcelendiririm, nasıl komedon oluştururum, nasıl cilt bariyerimi kötü yaparım gibi etkenlere sebep oluyor. O yüzden bizim dikkat etmemiz gereken kısım nedir? Cilt temizliği çok önemli. O yüzden de yağ bazlı temizleyici kullanımına dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı zamanda miseler su. Bu bizim cilt hassasiyetimize bağlı olarak gelişmekte. Yani dediğim gibi önemli olan kısım cilt temizliği. Çünkü biz istediğimiz kadar milyarlar, yani biraz abartı oldu ama binlerce liralık kremler kullanalım. Ama ardından baktığımızda yine aynı şekilde temizliğimize dikkat etmesi. Islak mendil kullanırsak ıslak mendilden sonra bile aynı şekilde yüzümüzü temizlemeliyiz. Buradaki ıslak mendildeki amaç şu olabilir. Belki kişinin gözleri çok hassastır. Cildini yakmayan maskara vesaire durumlarında cildini yakmamadan nazik bir şekilde temizlemektir. Hani mesela su vesaireden önce bunu yapıyorsak ki mesela sular aslında yağ bazlı temizleyici, gözleri acıtan kişileri, gözleri yakan kişilerin kullanması amaçlı oluyor. O yüzden önceliğimiz mesela suyla gözlerimizi temizlemek, daha sonrasında yağ bazlıyla geçmek gibi düşünebilirsiniz. Nasıl yağ bazlı temizleyici kullanacağız derseniz şuraya geçiyorum. Buraya bırakacağım nasıl bir örnek olacağını. Şöyle o zaman hemen ufaktan başlayalım. Neden miseler sular kullanırız? Miseler sular yağ formunda olmayan, gerçi yağ formunda olanları da var. Buradaki amaç ne oluyor? Cildimizi arındırmak. İki aşamalı temizliğin ilk adımı diyebiliriz buna. Arındırdığımızda nasıl oluyor? Cilt biraz daha nazik temizlenmiş oluyor yağ bazlıya göre. Bunu daha öncesinde bahsetmiştim size. İçerisinde bitki özleri bulunan, cilde hassasiyet yapmayan gayet güzel bir miseler su diyebiliriz. Şu an umarım ismi gözüküyordur. Demek istediğim kast ilk olarak bu miseler sular kullanılabilir. Ki şart mı değil yani direktmen herkes miseler su kullanmak zorunda mı? Hayır. Ama çok yorgun olduğum günlerde mesela ben bunu bu şekilde kullanabiliyorum. Hani bir kolaylık sağlıyor. O şekilde söyleyebilirim size. Daha sonrasında Cosmed'i zaten çok anlattım ve şu kadar falan kalmış demiştim. Çok az bir şey. Bayağı büyük bir milim. Yani bakıldığında ebat olarak bayağı büyük. Burada ne oluyor? 400 ml'lik bir ürün 6 ay kadar neredeyse gidiyor ki bunun ömrü bir seneymiş mesela açıldığı tarihten itibaren. İçerik listesine gelecek sudan sonra niasinamid diyor ki bu aslında mesela suya göre biraz daha cilt bakımı aşamasında da bize yardımcı olacak içeriklere sahip. Orada biraz daha yatıştırıcı içerikler bulunurken, yani orada dedim şurada biraz daha yatıştırıcı içerikler bulunurken burada biraz daha cilt bakımına yönelik içerikler bulundurmuşlar içerisinde. Ne var içerisinde derseniz niasinamid var. Sonrasında çözücü bazı ajanlar bulunuyor. Zinc PCL dediğimiz yani çinko bulunuyor. Allantoin bulunuyor. Sakinleştirici içeriklerden de eklenmiş içerisindeki bazı bitki özleri bulunuyor. Bu şekilde bakıldığında formu biraz daha yoğun. Onu söyleyebilirim size. Yani bu mu derseniz bunu daha sıvı bir kıvamdaki, bu biraz daha koyu bir kıvamda, jel formda diyebiliriz yani. Bunun artısı şu. Benim sivilcelerim yoğun olduğu zaman ben bunları mesela duşa girip daha uzun uzun Uygulamada kullanıyorum. Nasıl uygulamada kullanıyorum derseniz şöyle. Yağ bazlı temizleyici elimize uyguladık. Uyguladıktan sonra kuru bir şekilde yüzümüze uyguluyoruz, uyguluyoruz, uyguluyoruz. Bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde ovuşturuyoruz yavaş yavaş. Çok fazla asabi davranmamamız gerekiyor ki cildimiz hasar görmesin. Daha sonra ovuşturduk, ovuşturduk. Sonra gözlere geçtik. Gözlerde aynı şekilde çekiştirme yapmıyoruz ki kirpiklerimiz zarar görmesin, dökülmesin. Çünkü her kullandığımız ürün kirpiklerde zorlama yaparsak bir yerden sonra bu ürün bize iyi gelmiyor diyebiliriz ki halbuki buradaki amaç bizim yanlış uygulama yöntemlerini seçmiş olmamız oluyor. Burada ne yapmamız gerekiyor? Kuru bir şekilde uygulayıp nazik bir şekilde hemen durulamıyoruz. O zaman yağ kalıntısı kalabiliyor. Çok hafif elimize bir miktar su ekliyoruz. Su eklediğimizde hafif süt formuna gelecektir. Sonra birkaç dakika daha devam ediyoruz ovalamaya. Ovalama dediğim böyle çok hızlı bir şekilde cilde hasar verecek bir şekilde değil. Ovaladık, ovaladık, ovaladık dedik. Ondan sonrasında yavaş yavaş suyla birleştiriyoruz ki süt formuna geçiyor bu tarz ürünler. Cildimize bunu bu şekilde yaptıktan sonra en son durulamaya geçiyoruz. Baktığınızda hafif yağsız, yani tam olarak arınmamış görünebilir. Çok doğal çünkü içerisindeki yağlar sayesinde zaten ciltteki makyajı vesaire arındırıyor, gözenekleri açıyor. Bundan sonrasında ne yapıyoruz? Temizleyici olarak köpük temizleyiciye geçiyoruz. Herhangi bir ürün olabilir. Benim şu aralar çok fazla kullandığım Simple'ın bir ürünü var. Ondan ziyade birçok markanın zaten ürünleri bulunuyor. Konumuz buna ait olmadığı için ben burada çok fazla temizleyicilerden bahsetmeyeceğim. Yağ bazlı temizleyicilerden bahsedeceğim. Katı formdakilerde de şöyle çok fazla onları da almaya gerek yok. İçerisinde spatulası bulunuyor. Oradan da bir miktar alıyoruz. Elimizi ısıtarak yüze uyguluyoruz. Orada daha az alıp ürün daha konforlu kullanılabiliyor. Fakat pide vesaire durumlarında kullanırken biraz daha konforlu oluyor. Sıvı formdakilerde şöyle bir durum da var. Bu tarz ürünlerde bazen kişiler tam olarak ayarlayamayabiliyor. Fakat ben bir buçuk pompa kadar kullanıyorum. Benim için yeterli oluyor. Kullanımı da bu şekilde oluyor. Sonrasında Yves Rocher'un şu üründen ben size daha öncesinde bahsetmedim. Bunu 4-5 gündür, belki bir haftadır kullanıyorum. Tam olarak tarihini hatırlamıyorum şimdi. Bunu da şöyle gösterelim size. Bu yeni formu muhtemelen, bilmiyorum tabi. Şöyle göstereyim. Bunun içerisinde de aynı şekilde bitki özleri bulunuyor. Ayçiçek yağı bulunuyor ki ayçiçek yağının gayet güzel bir çözücülüğü var. Sivilce yapmıyor arkadaşlar ayçiçek yağı. Birebir alıp uygulamadığımız için biz hani tüketim olarak sıvı yağ olarak ayçiçek yağını alıp kullanmadığımız için bu bizim komedonlarımızı etkilemez. Ama birebir alıp ürünleri kullansak cildimize sivilceler yapabilir. Bundan ziyade sivilceler yapmakta kalmaz. Biz arındıramayız zaten o tarz ürünleri ki biliyorsunuz o tarz ürünler içerisinde çözücüler bulunmalı. Bazı sürfektanlar eklenmeli ki hani tamamen kötü sürfektanlar aynı zamanda bizim ürünleri arındırmamız için gereken sürfektanlar da bulunuyor. O tarz ürünleri kullanmamamız gerekiyor. Yani isterseniz bir deneyin. Boşu boşuna hani ben neden ürün alacağım gibi düşünebilirsiniz ama yine de bir deneyin bence. Hani Ben neden yapıyorum gibi düşünmeyin ama olmayacak. Ben denemedim fakat tariflerini düşündüğünüzde ki elinize sıvı yağ damlattığınızda bile onun elinizden çıkmama ihtimalini düşünüyorsunuz. O şekilde olmuyor. Yani cilde iyi gelecek bir durum değil. O yüzden bu tarz formüle edilmiş, laboratuvarlarda ayrıştırılmış, içerisinde birden fazla içerik eklenmiş ürünler kullanılıyor. Yani bu kimyasaldır demek değil aslında. Bu bizim cildimize doğru bir şekilde geçebilmesi için ürün kullanımının kolaylığı olması amaçlı bu tarz formlarda satışa sunuluyor. Yoksa herkes tabii ki de evdeki bulunan her şeyi kullanabilirler ama keşke o kadar basit olsa. Öyle bir şey yok. Neyse, bunun içerisinde biraz önce de bahsettiğim gibi bitki özleri bulunuyor demiştim. Tokoferol bulunuyor, makadamya, yanlış bilmiyorsam makadamya yağı bulunuyor. Bunun gibi bitki özleri bulunuyor. Ebat olarak bakıldığında bu biraz daha küçük. O yüzden de çabuk bitecek ama bu Cosmed biraz daha avantajlı gibi duruyor. Farklarına bakarsak hani bu biraz daha nazik davranıyor diyebilirim. Bu hafif bir kurutuculuğu var. Yani nemlendirmeyi atlamıyorsunuzdur umarım. Ama ondan ziyade ikisini de gayet güzel. Bunun da arınması biraz zor, onun da arınması biraz zor. O şekilde söyleyebilirim. Bir de iUnik'in bir temizleyicisi vardı. Şuraya bir yere de bırakırım onu. O da gayet güzeldi. Çok hassas ciltlere uygun o da aynı şekilde. Ama fiyat olarak bakıldığında çok çok uç noktalarda bayağı yüksek şu an bakıldığında. O yüzden kişilerin pek almasını tavsiye etmiyorum. Hani maddi durumum iyi. Ben bayağı kaliteli ürünler denemek istiyorum. Benim için fiyat çok dert değil diyorsanız tabii olabilir ama hani bazen de fiyat performans olarak ekonomik ürünleri seçmemiz gerekiyor. Bu arada şu ürün normalde kuru ciltler vesaire deniyor. Bazı ciltlerin gözlerini yakabiliyor. Dikkat edin isterseniz gözünüz kapalı yapın mümkün olduğunca. Yani gözümü açarak temizleyimden ziyade gözümü kapatarak yavaş yavaş makyajı çözmesini bekleyebiliriz. Ya bazı temizleyicinin bir kullanım amacı da yağ yağı çözer. Ya biliyorsunuz ki yanlış bilmiyorsam kimyada olması gerekiyordu. Kimyada yağ yağı çözer diye bir mantık var. Yani yağlı ciltler kullanamaz diye bir şey yok. Sadece siz doğru ürünü bulamıyor olabilirsiniz. Bu da aynı zamanda sizi korkutmasın. Çünkü herkese uygun mutlaka bir ürün bulunuyor. Başka da benim size aktarabileceğim başka bir şey bulunmuyor. Zaten bu tarz ürünleri birçok yerde görmüşsünüzdür. Sadece ben burada bu videoyu çekerken amacım şu olmalı. Yani şu oldu daha doğrusu, olmalı ne? Acaba doğru kullanımı nasıl olmalı? Ben yanlış bir şey mi yapıyorum gibi sorularınızın cevaplarını vermek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Çünkü orada daha farklı içerikler ve videoları ne zaman paylaşacağına dair bilgiler bulunuyor. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşçakalın.